Uygulanan yedi aşamanın yedi ölümcül günahla bir ilişkisi olabilir mi hocam?
Şimdi yedi birçok dinde aslında kutsal. Yani birçok dinde yedi ve on iki rakamlarını aslında görüyoruz. Bağlantısı olabilir. Çünkü hani yedi bütün dinlerde rastlanan bir rakam. Yani yedi ölümcül günah ama yedi aslında ışığa ulaşma, her bir aşama ışığa ulaşmak için, aydınlanmaya ulaşmak için bir aşama Mitras'ta. Hani günah değil de ışığa ulaşmak için, iyiliğe ulaşmak için bir aşama olarak düşünülebilir Mitras'taki.
Hı hı. Pekala, şimdi ben bu eşyanın ne olabileceğini seyircilerimize sormuştum. Onlardan da böyle aslında bilmişler, biliyor musunuz? Çok enteresan. Yani kolye diyen var da ko'su tutmuş, <laughs> y'si olmamış. Ondan sonra kesin altın bulmuşlardır diyenler oluyor. Bir çarıktan bahsedenler oluyor.
Evet.
Ama ne bulmuştur diye sormuştuk. Onun hikayesini şimdi anlatayım yoksa biraz daha cevap bekleyeyim mi acaba? Ne dersiniz? Bakalım. Bir dakika. Vallahi hep bilmişler, biliyor musunuz? Bravo, ama bu internette de yazan bir bilgiydi herhalde, değil mi?
Evet.
Oradan da yakalamış olabil- olabilirler. Şimdi e, bir Kadir Bal'ın sorusunu ekrana taşıyalım. Ondan sonra siz ne bulmuş olabilirler? Onu bir iki tahminde daha bulunun. Sonrasında o mevzuya geçelim. Önce bakalım Kadir Bal ne soruyor?
Aytaç Hocam, sizlere sorum şu olacaktı. Mağaralarda gizlice düzenlenen Mitras ayinlerinde ayine katılan kişilerin giydikleri özel bir giysi veya başlık var mıydı? Teşekkür ederim. Pelin Hanım'a ve Gündem Ötesi ekibine selamlar.
Aleykümselam Kadir, teşekkürler.
Evet, aleykümselam. Şimdi Mitras ayinlerinde aslında her bir ritüelde farklı bir kıyafet giydikleri, hatta maskeler taktıkları, çeşitli başlıklar kullandıkları söyleniyor. Bununla ilgili dediğim gibi kesin bilgi yok ama törenlerde, ritüellerde farklı kıyafetler ve maskeler kullanıldıkları söyleniyor ve büyük bir ihtimalle de bu gerçekleşiyor. Çünkü her bir ritüelin kendi içinde bir e, sembolü, bir simgesi olmalı. Aynı yedi aşamada olduğu gibi ve birçok da bununla ilgili, o ritüelle ilgili kıyafet ve maskeler ve şapkaların kullanıldığı söyleniyor. Biz de bunu söyleyebiliriz, yani böyle bir şey olduğunu söyleyebiliriz.
Şimdi bir seyircimiz de hatırlatmış burada. Teşekkür ediyorum Instagram'dan. Diyor ki e, bir film vardı diyor. Meşhur Tom Cruise'un bir filmi vardı diyor. E, <laughs> tabii bazı sahneleri vardı, onlara değil de e, orada bazı benzerlikler olabilir mi acaba Mitra'ya diyor.
Gözü tamamen kapalı.
Ha, Eyes Wide Shut, bravo hocam.
Evet. Şimdi e, onu bilmiyoruz tabii. Belki de e, Mitras'tan sonraki eğer bir devam varsa belki ona atıflarda bulunmuş olunabilir. Yani Mitras sonrası, Mitras'ın devamı ya da günümüzdeki devamı eğer varsa belki onunla ilgili atıflar olabilir. Ama kesin olarak e, Mitras kültüyle alakalı ya da Mitras inancıyla alakalı olduğunu söylememiz çok zor.
Hı hı.
Ama mutlaka atıflar vardır. Var. Yani.
<laughs> Peki. Ee, bir soru daha yönelteceğim. Ee, o da şu olsun. Ha, Sefa Odabaşı'nın sorusunu rica edebilir miyim?
Egemen olduğu topraklarda özellikle askerler, tüccarlar ve aristokratlar arasında oldukça yaygınmış. Peki o dönem halk hangi inanca dahildi? Ankara'dan selamlar efendim.
Teşekkürler Sefa. Aslında ilk bölümde biraz benzer e, bir açıklamanız olmuştu. Hani halk neye inanıyordu ya?
Şimdi Pagan Roma'da aslında çok tanrılı bir Roma'dan bahsediyoruz. Mitras'ın olduğu dönem. Ama Mitras tek tanrılı bir inanç. Ondan bahsetmiştim. Aslında en uç köleye kadar Mitras'a inanıyor. Mitras inancı var. Köleye kadar ulaşmış. Fakat tapınağın içindekileri sadece tapınağın içindekiler biliyor.
Hmm.
Yani aslında bu e, dinin öğretilerini, gizemlerini öğrenmek için tapınağın içinde olmak gerekiyor. Tabii ki dışında da köleye kadar Mitras inancı mevcut. Çünkü bütün Roma'da çok yaygın bir inanç, tek tanrılı bir inanç. Aslında Roma'nın tek tanrılı bir inancı, Mitras inancı.
Ölülerini ne yapıyorlar?
Yani özel bir törenle muhtemelen defnediyorlar. Özel bir tören yapılıyor olmalı yani.
Yani siz orada hiç buldunuz mu mezar?
Yok. Yani mezar çok var ama mezarların hepsi antik dönemde soyulmuş. Yani Zerzevan Kalesi'nde aslında büyük bir ölüler şehri var. Şimdi biz yaşayanlar şehrini kazıyoruz. Aynı zamanda ölüler şehrinde de mezarlarda da çalışmalar yapıyoruz. Çok özel mezarlar var. Tek kişilik, vadiye bakan, tonozlu mezarlar var. Aile mezarları var. Kayanın içine oyulmuş. Aslında bulduğumuz mezarların hepsi de antik dönemde soyulmuş.
Ha, soyulmuş.
Evet, antik dönemde soyguna uğramış. Yani şu an soyulmamış bir mezar. Yani antik dönemde soyulmamış bir, günümüzde değil. Antik dönemde soyulduğu belli. Antik dönemde e, soyulmamış ya da orijinal bir şekilde bir henüz mezara rastlamadık ama çok büyük bir nekropol dediğimiz Ölüler Şehri Zerzevan Kalesi'nin surların dışında mevcut.
Hı.
Orada da kazı çalışmaları devam ediyor.
Peki buraya defineciler gelmemiş mi hiç?
Şimdi şöyle bir şey, tabii ki e, kaçak kazılar daha öncesinde yapılmış. Zerzevan Kalesi'nde askeri alan olana kadar, sonrasında zaten bize kazıya başladığımız dönemde askeri alanda orası.
Hmm.
Öncesinde birçok kaçak kazı yapılmış, birçok tahribat da yapılmış ama neye ulaşıldı, ne çıktı bununla ilgili bilgimiz yok. Ama şunu söylüyorlar mesela köylüler orada yaşarken, çünkü biz biliyoruz bin sekiz yüz doksandan bin dokuz yüz altmış yediye kadar yetmiş yedi yıl on dört hanelik bir köy orada.
Hı hı.
Kela Zerzevan ismi de köyün ismi. Sonradan Demirölçek köyü oluyor. Biz e, onlar bulduklarını işte çerçicilere verdiklerini söylüyorlar. Ya da gelen kişilere verdiklerini söylüyorlar. Ama kıymetli olduklarını bilmiyorlarmış.
Neler yapıyor acaba?
Tabii kaçak kazı da zamanında yapılmış ama şu an tabii alan korunan bir alan, güvenli bir alan.
Hı hı.
E, bu nedenle biz kazıya başladığımız andan itibaren hiçbir şekilde müdahalenin olmadığı, e, aslında çok üst düzey korunan bir e, arkeolojik alan olduğunu söyleyebiliriz Zerzevan Kalesi'nin.
Bak Yusuf Bey diyordu, kurban, insan kurban ediyor olabilirler mi? Yalnız o kadar çok insan bunu yazmış ki. Instagram'a bakıyorum, Fatma Hanım bak o da yazmış. Ondan sonra Instagram'daki yorumlara bakıyorum. E, altın boğa heykeli mi acaba demiş <laughs> buldukları paha biçe. Mantıklı söylemişsiniz aslında ama değil.
Evet.
Ondan sonra aa Erkan Petekkaya yazmış. Diyor ki bir dakika gerçekten o mu diye bakalım. Vallahi mavi tıklı, evet. Ahit sandığının bir süre orada bekletildiği de konuşuluyor demiş. Öyle bir şey acaba?
Yani söyleniyor sadece. Yani onunla ilgili bir, bir veri yok hani onunla ilgili ama tabii onunla ilgili birçok söylenti var.
Gerçi tabii ahit sandığı evet yani teşekkür ediyoruz Erkan Bey'e de.
Evet. Kazımızda ziyaret etti Erkan Bey bu arada.
Ondan sonra hocam lütfen diyor gerçekleri. <laughs> Hocam <laughs> tabii. Ben sizi anlıyorum. Evet. Başka neler yaz?
Erkan Bey'e de çok selamlar buradan.
Ha. Şimdi Mücahit Bey diyor ki e, neden Yahudiler için Kudüs'ten sonra en değerli şehir Diyarbakır'dır? Öyle bir şey var mı?
Yani Kalde olduğu söyleniyor Diyarbakır'ın. Hani Kudüs'ten sonraki aslında ikinci kutsal yerin Diyarbakır olduğu söyleniyor. Hani o ikinci kutsal yerde Kalde ismi, onda Diyarbakır olduğu. Yani Kudüs'ten sonraki en kutsal şehirlerinin Diyarbakır olduğu söyleniyor.
Nasıl bir memleket burası? Ha?
Aslında ilklerin yeri Diyarbakır.
Muhteşem.
İlk yerleşim, ilk tarım, ilk bakırın kullanıldığı yer.
Hocam neden bazı şeyler?
Doğu sınırdaki ilk Mithras Tapınağı.
Evet.
Aslında birçok ilkleri biz Diyarbakır'da görüyoruz.
Aa, şey e, Erkan Petekkaya diyor ki ben Diyarbakırlıyım. Zerzevan'a emeğim geçmiştir. Orada gökyüzüne kapı var. Orası Eğil'e çok yakın. Eğil'de peygamber mezarları var. Aytaç abi bilir. Saygılar demiş. İyi yayınlar demiş. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz Erkan Bey'e.
Erkan Bey keşke siz de gelseniz de bildiklerinizi bir anlatsaydınız.
Bize de destek oluyor kendisi.
<laughs> Evet. Ee, şimdi demiş ki Aynur Hanım, bak hep Instagram'dan okuyorum.
Teşekkür ediyorum ben de kendisine.
Twitter'ları da sen at Zeynep bana. Özellikle kazıya tapınaktan başlanılması tesadüf değil bence diyor.
Yani elimizde bir bilgi yoktu, veri yoktu. <laughs> Biz diyoruz tamamen tesadüfen ortaya çıktı.
Ya Allah aşkına bak aslında güzel soru biliyor musunuz? Bu soruyu da soracağım, tamam. Mavi madenci bu kazı çalışmalarının ödemesi nereden geliyor demiş. Evet olsun, soralım.
Hemen söyleyelim. Başta Kültür ve Turizm Bakanlığımız hem kazı iznini veren hem de maddi destek olan. Daha sonra kazıya destek olan aslında birçok kurum var. İşte Diyarbakır Valiliği, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, sponsorumuz var Safir, yirmi yıl boyunca kazılara sponsor oldu. Bununla birlikte Karacadağ Kalkınma Ajansı, GAP İdaresi, Türk Tarih Kurumu, e, Kültür ve Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü.
Hı hı. Yani velhasıl şimdi o, aslında ben seyircimizi çok iyi biliyorum.
Yani
O onu sor, yani onu soruyor da onun esas merak ettiği şu. <laughs> Diyor ki yani dışarıdan diyor yabancı kaynaklı hep öyle şeylere alıştı ki. Ya hocamızın aslında bir ifade, onu söyleyebilir miyim? Ay, herhalde şey kaçmayacaktır. Dedi ki şimdiye kadar dedi biz onlardan hep çok şeyler öğrenmiştik dedi. Hani tarihte maalesef hani gelmişler bizden önce kazmışlar, bazı şeyler kaçırılmış falan. Bu sefer burada dedi bizden öğrenecekler dedi, değil mi?
evet, yani şöyle bir şey, tamamen Türkiye Cumhuriyeti'nin imkanlarıyla ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurumlarının desteğiyle yapılan bir kazı.
Üstelik de on iki ay.
Tabii Kültür ve Turizm Bakanımızın özel projesiyle on iki ay boyunca çalışmaların devam ettiği önemli bir kazı. Hatta ilk yirmi kazıdan birisi, yani on iki ay olan ilk yirmi kazıdan birisi de Zerzevan Kalesi. Buradan Kültür ve Turizm Bakanlığımıza ve Bakanımıza da teşekkür etmek istiyorum.
Evet, gerçekten öyle. Bakanımıza ve ekibi de çok iyi.
Evet.
Onlara bir teşekkür etmek istiyorum.